Bilenler bilir. Yani Halk TV üzerine laf etme hakkı olan bir de varsa, yani o kanalı uydudan düşmüş neredeyse kapanırken biraz bataklıktan çıkaran ve gezi sürecinin de etkisiyle parlatan biraz bendenizim. Onun için size bugünlerde işte Rasim Ozan mı neyse ne, onu YouTube'un da ağırladığı için istifalar ve patronajıyla gündemde olan Halk TV'yi biraz ilk kez anlatayım dedim. Biraz eskilere gideceğim. Yani Habertürk'ü iki gazeteci ortak olarak kurmuşuz. NTV'den başka da kanal henüz yok. CNN Türk kuruluş aşamasında. Bir yıl öyle aşamadaydı o. Bayağı dikkat çekici habercilik yapmaya başladık Habertürk'te. NTV'nin kuru ve sıkıcı haberciliğinden bıkmış haber izleyicisi, yani gazeteci kafasıyla, bizlerin kafasıyla yapılan Habertürk'ü çok tuttu. Neredeyse tüm medyayı domine ediyoruz. Biz neyi haber seçiyorsak gazeteler bile onun üzerine gidiyor. Neyse, rahmetli Deniz Baykal davet etti o sıralarda. Yanında Mehmet Sevigen, Önder Sav vesaire 2-3 kişi var. Medyanın hali kötü. Partimizin hizmet içi eğitiminde de kullanmak üzere bize bir TV kanalı lazım. Nasıl yapalım edelim. Yani ilk tepkim şu oldu ya, dedim parti kanalı olmaz. Yani emin misiniz falan. İşte parti içi eğitim falan dediler ama haber kanalımsı da bir şey yapmak istiyorlar. Çünkü medyada yer bulamadıklarını düşünüyorlar. Ben Habertürk'te yer veriyorum tabii oraya. Neyse, yani hepsi istiyor. Önder Sav, o zamanki genel sekreter Kudretli, pek istemiyor. Ama ses de çıkarmıyor. Diğer kurmaylarsa kararını vermiş. Neyse, tecrübelerimi aktardım. Teknik olarak yapılması gerekenleri vesaire bir yol haritası olarak çizdim. Yani danışmak istemişler kurarken Baykal bana vesaire. Şanlıurfa'daki yerel bir televizyonun lisansını kullanacaklardı. O kanal parti saymanı Mahmut Yıldız'a aitti. Bilabedel partiye devredecekti. Devretti zaten. Sonra uzak kaldım. O Halk TV kuruldu. Ankara'ya gittiğim zamanlar Ayrancı'daydı. Yukarı Ayrancı'da bürosu. Gidip uğrayıp bakıyordum. Bir şu bu eksik diyorlar. Kendileri söyleyemiyorlar tabii. Onlar partiden maaşlı insanlar. Ben gidip Baykal'a söylüyordum. Birilerine söylüyordum. Şu eksik bu eksik falan diye tamamlattırıyordum falan. Yani yardımımız olsun, faydamız olsun diye. Neyse, kanalı zamanla geliştirdiler. Ankaralı iyi gazeteci arkadaşlar da orada çalıştı. Ama sonuçta partiden maaşlı gazetecilerle bir yere kadar. Yani ve sonunda Baykal gitti, Kılıçdaroğlu geldi. Kanal ikisinin arasında muhtemelen tıkandı, kapanma noktasına geldi ki bir kez daha gördüm bu sıkıntıyı, devreye girdim.
Ayrıntılar uzun hikaye. O zamanlar Habertürk'teki hisselerimi satmışım. Müze geziyorum, balık tutuyorum. Hadi şuna bir el atayım dedim. Babamın partisine en iyi bildiğim işte televizyonculukta yardımcı olayım. İşte neyse. Kanalı toparladık. Ankara'da bazen arabamda yatıp iç çamaşırı değiştiriyorum içinde öyle yani. İstanbul'dan gelip gidiyorum vesaire. İlk önce Ankara'nın dışındaki Ümitköy'deki gayet lüks sayılabilecek Halk TV merkezini meclisin karşına küçük bir apartman dairesine taşıdım, Tunus Caddesi'ne. Amaç masraf azaltmak. Yani konuk da rahat gelsin gitsin, çalışan da rahat gelip gitsin. Yani ulaşılabilir olsun. Bir de küçük yer, yani elektriği az olsun, şeyi ayrı olsun, kirası az olsun. Öbür taraf fahiş. Neyse. Arkadan İstanbul Akaretler'de yine küçük bir apartman dairesi. İstanbul'da birası yok Halk TV'nin. Ankara'da duruyor öyle. O yapılamıyor Ankara'dan bu işler. Rahmetli Baykal hatırlıyorum, dokunmayın televizyonuma, aman İstanbul'da koltukta sandalye bir şey de götürmeyin falan bile dedi ama hiç dinlemedim. Bacak arası yaptım bu. Başka türlü yürümez bu CHP'de işler, CHP kafasında. Şimdi sahip olarak da Baykal görünüyor ama çok iyi biliyorum ki yıllarca CHP parasıyla ayakta kaldı. Frekansın sahibi de partiye frekansı o kanalı hibe eden CHP'li vekil ve partinin o dönemki saymanı Mahmut Yıldız. Masrafları da ödeyen CHP. Baykal'ın cebinden tek kendi kuruşu çıkmadı kardeşim. Zaten hepsi Sayıştay kayıtlarına kadar girmiş resmi ödemeler bunlar. CHP parası dışında Baykal'dan tek kuruş girmemiş Halk TV'ye. Ah, ah. Bunları Önder Sav'a sorun biliyor. Kudretli Genel Sekreter. Mehmet Sevigen'e sorun biliyor. Mahmut Yıldız'a sorun biliyor. Zaten Mahmut Yıldız ben kanalımı başkasına satılsın diye mi CHP'ye verdim diye sızlanıyor doğal olarak. Sonuna kadar haklı. Yani bakın ben tekrarlamaktan utanıyorum. Maaş falan almıyorum. Ankara'ya bile kendi cebimden kendi arabamla gidip geliyorum. İstanbul'daki ofisin bile kirasını 2-3 personelin maaşını 3-5 ay kendi cebimden verdim. Yani burada belediye başkanlarından falan destek istedim. Bakın kanalınız batıyor, biraz 5 kuruş yardım verin işte falan. Yok. Kanal öyle ölü kanal ki hepsi kaçıyor. CHP'nin dandik kanalı diye bakıyorlar kendi partilerinin kanalına. CHP sadece aylık Digitürk kirasını ödemeye başladı bana. Para kaynakları bulmaya çalışıyorum. Malum kitap satma, doğrudan satış vesaire kıvranıyorum. Derken imdadıma Gezi direnişi yetişti. Güzel, sansürsüz ama soğukkanlı, herkesi sükunete davet eden bir yayın yaptık. Ama kimsenin yapamadığı yayın da yaptık. Bin bir olanaksızlıkla.
Sadece gazeteci zekası ve kıvraklığıyla ve sadece 19 kişilik kadrosuyla Halk TV bir anda Türkiye'nin tabii en başta CHP'lilerin sevgilisi oldu. Yani kanalda ekonomik olarak epeyce kurtuldu, rahatlamıştık yani. En azından maaşları ödeyebilecek hale geldi. Ama yine kıt kanaatız tabii. Ben maaş vesaire almıyorum ya. Onun için de kolayca kendime örnek göstererek medyadaki Uğur Dündar gibi isimlere de abi yani ben el attım sen de bir el ver ya bak bilabedel vesaire diyerek bilabedel programlar yaptırıyorum. Çok gazetecinin emeği vardır orada. Barış arkadaşlar, Gürkan Acırlar, Eren Erdemler, niceleri 5 kuruş almadan çalıştılar. Adlarını unuttuklarım da kusura bakmasın. Hep birlikte kanalı bir yere getirdik. Ha tabii o Sinan Meydanlar, herkes ya. Erol Mütercimler, neler neler ya. Hiçbiri 5 kuruş almadan çalıştı hepsi. O kanalı öyle bir yere getirdik. Yani bir çalışanlara, teknik personele, muhabire falan para veriyorduk. O kadar. Yoktu zaten. Şimdi herkese de anlatmaya çalışıyorum. Bakın giderek bu medya berbatlaşacak. Buraya Halk TV'ye kalacaksınız. Burun kıvırıyorsunuz ama ne? CHP'nin kanalı mı diye burun kıvıranlar var ki. Sonra hepsi oraya yanıma sığındı. Kanal değer kazandı ya. Hani hemen mezar kazıcılar oraya göz dikmeye başladı. Zannediyorlar ki orada o uçuyor. Her şey CHP yükleniyorlar. Herkes öyle abi orada. Herkes öyle CHP yükleniyor. Hani orayı bize verseler de biz yesek içsek. Yok ama biz yemiyoruz, buna da inanamıyorlar. <laughs> Neyse. <laughs> Yiyecekleri bir şey var sanıyorlar. Oysa kasa tam takır. <laughs> Hay Allah. Sanırım 4 yıl sonra vesaire, işte 4 yıl öyle çalıştım. Bir yere geldi. Halk TV'yi bıraktım sonra. Kendi kendine dönmeye başlamıştı neredeyse. Ama çok düşük maliyetlerle. Yine balık tutmaya döndüm. Zaten Halk TV'ye başlamadan önce bir yelkenli tekne almıştım. Yani gezi mezi falan derken binemiyordum. Biraz da o vesile oldu ya. Gidip azıcık bir yelken açayım, tadını çıkarayım, balık tutayım falan diye. Yani kaçmak istedim. Neyse ben bıraktıktan bir süre sonra ortalık karıştı. Yani uzaktan duyuyorum tabii. Sanırım benden sonra CHP Genel Merkezi kanalı kontrol altına almaya çalışmış. Gidişi sevmemiş. Baykal orayı karıştırıyor çünkü. Baykal'ın kızını devreye sokmuşlar ve Baykal ölüm döşeğinde gibiyken de kanal bugünkü sahibine satıldı. Şimdi yukarıda Allah var. Zaten o şartla gelmiştim. O yüzden bilabedel çalışıyordum ki kimse bana maaşlı eleman muamelesi yapamasın. Maaşlı elemanları olmadığından da olsa gerek kimse bana şunu yap bunu yap demedi. Yani nazik de insanlardı. Ne Kılıçdaroğlu'ndan ne Baykal'dan tek bir müdahale, istek, arzu, talep görmedim. Ya sen işini biliyorsun diyorlardı. Ama benden sonra sanırım işler biraz karışmış. Şimdi bakınca bence Halk TV ahlaki olarak CHP'nin malıydı. Baykal ailesinin tek kuruş hakkı olamaz. Kimse kusura bakmasın. Olması gereken partiye yakın bir vakfa vesaire bırakılmasıydı. Hani bugünkü Cumhuriyet Gazetesi gibi. Başka formül yok çünkü parti kurmuş orayı. Yani Partinin kanalı olmaz dedik. Ben bile mecbur kaldım. Neyse. Ama maalesef ticari bir alışveriş söz konusu oldu. Asla olmaması gereken oldu. Yani bedavaya çalıştırdığım onlarca ünlü gazetecinin hakkı da bir anlamda çalınmış oldu. Şimdi bakınca üzülüyorum. Yani kimse orada Baykal'ın kızı parayı kapsın, bir iş adamı da gelip o işin üstüne konsun diye çalışmadı. Orada emeği geçen herkese saygısızlıktı. Çünkü biz o kanalda CHP ve yok olan muhalif medyaya sahip çıkmak için bir alternatif yaratmak için çalıştık. İnsanları o inançla orada tuttuk. Hadi ben çektim gittim balık tutmaya. Orada kalan bazı arkadaşların bu devirden sonra işten çıkarılmaları vesaire çok büyük haksızlıktı. Çok üzüldüm. O yüzden bugünkü patronajı da çok affettiğimi söyleyemem. Ha şuna da seviniyorum. Oranın partinin kanatları altında yaşaması hem maddi hem manevi olarak sorunluydu. Çünkü kanalı yürüttüğüm süreçte öyle dangalaklıklarda gördüm ki. Adam oraya atıyorum o dönem CHP'deki hakim ulusalcı görüşe uymayan CHP'nin bile çıkmasını istemiyor. CHP'de öyle bir hastalıklar var. Fraksiyoner hastalıklar. Koskoca CHP parti meclisinde habercilikten zerre kadar anlamayan dangalak adamlar ahkamlar kesiyor vesaire. Kulağıma geliyor. Mesela Sezgin Tanrıkulu bilir. Adam CHP milletvekili, ben olmasam yayına çıkamıyor Halk TV'de. CHP'ler ona kızıyor, onu çıkaran bana kızıyor. Onun gibi kaç kişiye kızıyor. Kemal Bey onları getirmiş, onlara kızıyor. Sadece kendi görüşü olacak. Tek tip CHP'li olacak. Halbuki yani bunun liberali var, solcusu var, sosyalisti var, komünisti var, sosyal medyası var, daha merkezi var, ulusalcısı var, şu şu bu şu var. Bunların hepsiyle birlikte CHP bir kitle partisi. Hele hele medya zaten bunların hepsine açık olmalı. Bunlar parti içindekilere bile açık olmamalı diyor. Halbuki medya, televizyon bütün kanallara, bütün partilerin kanallarına açık olmalı. Neyse. Yani bugün işte Saraçhane medyası dedikleri var mı öyle bir şey bilmiyorum. Yayın, internet yayın organları var bugün öyle de adlandırılan. Sabah akşam bana ve Sezgin tipi CHP'leri infazlıyor. Dertleri Kılıçdaroğlu tabii. Bugün rahatladılar. Şimdi Sezgin Tanrıkulu da kendileri gibi bir anda yeni genel merkezci oldu. Gayet güzel geçinip gidiyorlar. İşte öyle bir deli yeri orası. Ama umurumda değil. Çünkü beni kimse işten atamaz. Çünkü resmen hiçbir görevim, maaşım yok. İhtiyacım da yok. Keyfe bak bendeki ya. Nasıl bir keyif? Yani inanın zaten fahri olarak çalıştığım için hiç umurumda değildi. Bildiğim yani özgür gazeteciliği yapıyor. Sadece CHP'lerin değil, sesini duyuramayan tüm muhalif kesimlerin sesi olmaya çalışıyordum. Türbanlıları çıkarmaya başladım oraya. Mesela örnek vereyim ya, Kürtleri çıkarmaya başladım. Yani Yeter ki çok renklilik olsun. Hala da ona inanıyorum. Toplumun çok renkliliğine, birbirine saygıya dayalı olarak yaşaması gerektiğine inanıyorum. Bugünkü mücadelem de o. Yani işte bu tür CHP dedikodularında işte hiç duymazdım aslında da CHP öyle diyor böyle diye. Genel müdürlüğe getirdiğimiz Ankara'daki Şaban Sevinç arayıp söyler. Öyle duyar. Anında da bir tepkimi gösterdim. O da tepki gösterdi derdi. Yani mahvediyorlar canım kanımızı diyorlarmış. Benden önce kimsenin bile farkında bile olmadığı Halk TV yükseldikçe mahvediyoruz ha. Ah böyledir bu CHP'ler. Bilmez uydurur. Hepsi de birbirine düşman kardeşim. Çok çektim ben ha. Şöyle söyleyeyim. Genel başkanlarının da yüzüne söylemişimdir. Deli yeridir CHP. Neyse Halk TV bir anda umulmadık bir popülarite kazanınca savaşı kazanan benim getirdiğim yeni anlayış oldu. Hepsi köşede kala kaldılar. Tüm CHP'ye habercilik nasıl olur? Halk TV nasıl adam gibi kanal yapılır? Öğretiyorduk arkadaşlarımla beraber. Kusura bakmayın yani bu konuda hiç mütevazilik yapmayacağım. Yani bu saçlar boşuna ağarmadı. Türkiye'nin şu andaki en başarılı 3-4 haber kanalının altında Hakan Aygün olarak imzam var. Ve hiçbir halttan anlamayan CHP'lilere de dersini verdim arkadaş. Hala da veriyoruz. Şimdi de buradan. Kimse kusura bakmasın. Neyse yine balık tutma, müze gezme faslından <laughs> rahmetli Ömer Göktuğ'un ısrarlarıyla geri döndüm. Yani Halk TV artık yeni sahibindeydi. Yaklaşan bir seçim de vardı. Konjonktürde güzeldi, sevmiştim heyecanı. Hadi biraz heyecan katayım diye. Flash TV'yi haber kanalı olarak yeniden açtık. Kapatılmıştı, yeniden açtık. Ömer abi de vefat edivermesin mi? Garibim, Allah rahmet eylesin. Kaldım seçim arefesinde İstanbul'da. İşte öyle kalmışken de bu kanal çıkıverdi. Bu süreçte 2-3 yıl önceden bahsediyorum. Yeni sahibi Halk TV'yi almış, dayanmış CHP'nin kapısına bana ayda 1 milyon verin diye. O bugünün 4-5 milyon lirası ha. CHP'de de öyle bir para yok. Ya sen iş adamısın, kanal almışsın. Hala CHP'den otlanmaya bakıyorsun, kusura bakma da. Ya demek ki niyet farklı. Bunu daha önce başka girişimlerinde de görmüştüm. Başka kanal girişimlerinde de görmüştüm. CHP'yi söğüşlemişlerdi. Halk TV'ye de zaten CHP söğüşlemeden bu iş nasıl yapılır diye bilabedel bulaşmamın nedeni de bu yüzden. Görün diye ya. Biz kanalın sahibi, mahibi olmadan ve bedava çalışanlar olarak aylık Digitürk kirası dışında bir para almamışız. Kayıtları mevcut. Hani şimdi burası özelleşmiş, param pulum var diye gelmişsin. Parti parasıyla mı iş yapacaksın? Orada hiç kimse parti parasıyla maaş bile almamış benim dönemimde. Kitap satıyorduk ya. Nelerle geldik ya biz oraya.
Yani tabii Kılıçdaroğlu da diyor ki gel diyor benim hesaplarıma bak diyor. Benim bu kadar param yok arkadaşım diyor ya. Veremeyiz ki biz o parayı diyor. Yani onlar alışmış en fazla Dijitürk kirasını falan verecekler Halk TV'nin. Ama yeni sahip güya özelleşmiş, partiden kurtulmuş. Kılıçdaroğlu da o işe ön ayak olmuş. Ama yeni sahip bana para ver ki ben çalıştırayım. Onu ben de yaparım. Yani şimdi bunu olmayınca Kılıçdaroğlu, bunlar bir anda Kılıçdaroğlu düşmanı oldular. Bu yüzden. Bak bunu kimse bilmez. Bugün yanaştıkları yerler de bilmez. Onlara o yüzden yanaştılar. Anladınız değil mi? Anlayan anlar. Ve yanaşacak yeni yer aramaya başladılar, buldular dediğim gibi. Neyse ayrıntıya girmeyeyim. Ve kimseye aktarılmayan kaynaklar buraya aktarıldı. Kılıçdaroğlu öyle düzgün adamdı, öyle şeyleri nereden aktaracak? Ya bir bana güveniyordu. Ben buna ihtiyacımız var dediğinde, yok dediğimde vermeyin diyordum, vermiyordu. Çok ihtiyacımız var deyince bir şeyden yalvarıyordu. Güveniyordu adam yani hakikaten. Allah razı olsun. Yani öyle bir adam değil çünkü o da partinin parasını benim baktığım gibi yetim hakkı gibi gören bir insan. Neyse. Şimdi buldular bunlar. Çıkar onların ahı da yakında haberi de çıkar. Benden bulmasınlar. Gidiş o yöne doğru gidiyor. Bu işlerin ahı çıkacak. Yani şimdi adam başarılı girişimci ya ama bana kalırsa CHP'ye iyi girmiş. Güzel iş. Öyle olacağını bilsem ben de alırdım Halk TV'yi. Oysa Halk TV'yi yetim hakkı gibi koruduk. CHP'nin 3 kuruşunu da öylece koruduk. Namusumuza emanetti orası. En azından benim olduğum süreç öyle. Benim açımdan öyle. Diğer arkadaşlarımın da şeyiyim yani. Şimdi bakıyorum sağlanan yeni kaynaklarla Halk TV çok iyi bir yere geldi. Çok sesli de olmaya çalışıyor. Olmalı da. CHP'den bağımsız. Ama iddia ediyorum benim yönetimimde daha bağımsızdı. Parti içi taraflarla da hiçbir alakamız yoktu. Şimdi parti kanalından hizip kanalına dönüşüyor. Herkese eşit mesafeli. Sanırım Kılıçdaroğlu kanalı, yani Kılıçdaroğlu kanalı ben işte Baykal'ın kontrolünden kurtarayım derken kendi ayağına sıkmış. Şimdilerde anlıyorum. Ben orada olsam hiçbirine hakikaten müsaade etmezdim. Ne Aslı Baykal o kanaldan içeri kahve içmek dışında girebilirdi. Ne de bugünkü patronaj satın alabilirdi. Kapıya barikat kurar, kanalı ateşe verir. Bu hiçbir ahlaki yönü olmayan satışı engellemeye çalışırdım. Gürültümü çıkarırdım. Çok da yakından takip etmem ama kulağıma sık sık geliyor. Mevcut patronu kendisini genel yayın yönetmeni sanıyor. Güya bambaşka işleri var dünyanın dört bir yanında. Ama her nasılsa montajcıyla bile o muhatap, sosyal medyacıyla bile o muhatap. Kanalın yöneticileri hikaye gibi bir şey. Hiç inisiyatif yok. Çünkü gazeteci kültürü kalmadı. Ya merkez yandaş medyada kalmadı diyorduk. Muhalif medyada da kalmadı. Gazetecilik kalmadı, orada da kalmadı. Adam sadece girişimci, sermayedar ama genel yayın yönetmenliği çok seviyor. Çok iyi yaptığını sanıyor. Hastalık işte. Keşke gençken muhabirlikten başlasaymış, içinde kalmış çocuğun. Yani hakkında bu kadarcık iyiyim.
Fazla yemeyeyim. Çünkü çok tanımıyorum. Hayatta bir sohbetim olmadı. Bir iki yerde tesadüfen karşıma çıktı ama hiç merhaba dışında konuşmadım. İyi de biri olabilir. Ama bence sadece televizyonculuk işinde iyi bir iş adamı. İş adamı, gazeteci değil. Bizim gönlümüzün yapmaya el vermediğini yaptı. Başarılı iş adamı olduğu için. Anladınız siz. Şimdi kanalın YouTube kanalına adını anmak istemediğim birini çıkarmaları kanalı karıştırdı. Yayına çıkmak istedi. Bağlamadılar. Patron yayına çıkmak istiyor. Çalışanlar niye yayına? Ulan ben Aydın Doğan böyle bir şey yaptım hayatta ya. O yayındakiler de kanalı bıraktı. Hepsi çok başarılı isimler görüyorum. Ama egoları da yüksek olur başarılı isimlerin. İdare etmesi zordur. Hakikaten ben 30 yaşımdan beri neredeyse medyada yöneticilik yapıyorum. İdare etmesi zordur medyadaki insanları. Egolar kuvvetlidir bizde. Ama orada patronajda da ego yüksek. Kendini Aydın Doğan sanıyor. Ama bilmiyor ki Aydın Doğan'da öyle bir ego asla yoktu. Ruhu medyacıydı Aydın Bey'in. Halk TV'nin yeni patronajı ise televizyonun tekstil binası sanıyor. TV'yi bina sanıyor olmalı ki <coughs> yükselişteki Halk TV böylesine içeriden ilk darbesini aldı. Son dönemin en parlayan gazetecilerini kaybetti. Kala kala bir İsmail Saymaz'ı kaldı neredeyse. Başkalarının da hakkını yemeyeyim, var tabii değerli arkadaşlarımız. Bence kanala herkes çıkmalı. Ama abuk subuklukta sınır tanımayanları da biraz elemek gerekiyor. Orada sanki bir acemilik yapılmış gibi geliyor. Ama bu kadar büyük sorun çıkması aslında yaklaşan başka sorunların da habercisi. Yani zaten görünüyor ki İBB ve Ekrem İmamoğlu operasyonunun bir parçası da Halk TV olacak. Ve ben Halk TV'nin başına tatsız şeyler geldiğinde asla kına yakmayacağım. Bütün bu kızgınlıklarıma rağmen. Çünkü kurucu ortağı olduğum Habertürk gibi, mal sahibiymiş gibi sahiplendiğim Halk TV'yi de kendi çocuklarım olarak görüyor ve seviyorum. İnsan çocuklarının serpilmelerini gördükçe sadece mutlu olur. Yani bizler faniyiz. Umarım bu haber kurumları ilelebet yaşar. Ve yaşadıkça da belki ileride bizim de anılmamıza vesile olurlar. Böyle bakarım ben olaya. Hiç geriye dönüp bakmam başka türlü. Bu duygularla bir kargaşa içindeki Halk TV için söyleyeceğim son söz şu olabilir. Belki de el değiştirmesindeki etik sıkıntının diyeti ödeniyordur. Bunu da söylemek herkesten çok benim boynumun borcu. Belki bir diyet de ödenmeliydi kuşkusuz. Ama daha fazlası da değil, ona da gönlüm el vermez.